Günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Meclisten gidelim. Mecliste iki tane ayrı yasa teklifi vardı. Biri Adalet Komisyonu'nda görüşülüyordu, yargı paketi. Diğeri de Genel Kurul'da sağlıkla ilgili bir yasa teklifiydi. Sağlıkla ilgili yasa teklifi Genel Kurul'da kabul edildi. Adalet Komisyonu'ndaki yargı paketinde de bu emeklilerle ilgili düzenleme vardı. 2000 liralık ikramiyenin %50 artırılarak 3000 liraya çıkarılması. O konuda Adalet Komisyonu'nda kabul edildi. Gelecek hafta Meclis Genel Kurulu'na gelecek. Mecliste mesaisinin artık son gelecek hafta yargı paketini çıkaracak. Bu emeklilerle ilgili düzenlemenin de olduğu paketi. Daha sonra 16 Nisan'a kadar meclisin tatile girmesi planlanıyor. Yerel seçim nedeniyle. Yerel seçimin arkasından da bayram tatili geliyor. İkisi birleştirilecek ve 16 Nisan'a kadar herhangi bir yasama çalışması yapılması planlanmıyor. Bu emekli ikramiyeleri 3000 lira olarak geçti, bayram ikramiyeleri. Genel kurulda bir değişiklik olur mu, önergeyle bir artış olur mu olmaz mı, onu da gelecek hafta göreceğiz. Böyle bir beklenti bitmiyor tabii emekliler cephesinde. Ne kadar bu beklentiler dikkate alınır ona bakılacak. Yargı paketinin içinde bir de yine deprem bölgesindeki sanayi altyapısının güçlendirilmesine, bir takım desteklerin sürdürülmesine dönük süreler vardı. Bir yıl süreyle bunlar verilecekti. Bu süre bir yıl daha uzatıldı. Burada işte sanayi alanına olabilecek yerlerin fay hattına, şehir merkezlerine mesafeleri, zeminin elverişliği gibi çeşitli kriterler Sanayi Bakanlığı tarafından dikkate alınıyordu. Yine buralardaki iş yerleri, sanayi alanlarında yıkılan, tahrip olan iş yerlerinin de hasarlarının giderilmesi noktasında bu iş yerlerinin borçlandırılması ve yeniden inşası konusunda yine Sanayi ve Ticaret Teknoloji Bakanlığı'nın destekleri vardı. Yine yatırım programına giren ya da daha sonradan eklenen sanayi sitelerinin kredilendirilmesi tamamının inşaat ve proje mühendislik aşaması da dahil olmak üzere bütün bu destekler bir yıl daha sağlanan destekler bir yıl daha sürecek. Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilen yasa, sağlıkla ilgili olan yasada da yine ilaçlarla ilgili bir düzenleme vardı. İlaçlara daha çabuk ulaşımın sağlanması noktasında ilaç analizleri ürünün ruhsatlandırılmasından sonra yapılacak. Böyle bir düzenleme var. Yine bir sağlıkta açığın, hizmet açığı oluşmaması noktasında 27 bin olan kadronun 36 bine çıkarılması konusu vardı. Yine bir takım işte bu saç ekim merkezleridir, turizm, sağlık turizmi noktasında hizmet veren yerlerinde Eksiklikler, bir takım şartları yerine getirilmemesi durumunda uygulanacak cezalarda da bir takım artırımlar da yine bu sağlık paketi içerisinde yer alıyor.